Merhabalar arkadaşlar, İkra'nın Video Evi'ne hepiniz hoş geldiniz.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Böyle sizin de böyle meraklanışınızı duyar gibiyim. İkracığım neredeyiz biz bugün?
Kilerdeyiz.
Arkadaşlar mutfak kilerindeyiz ve bir 24 saat videosuyla karşınızdayız. Efendim bizler bugün mutfak kilerinde İkra 24 saat boyunca kalacak arkadaşlar. Kendisi de çok heyecanlı. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. İkracığım öncelikle senin kadar yani ben de heyecanlıyım. Cidden heyecanlıyım, onu söyleyeyim.
Evet. <laughs>
Yani sen çok heyecanlı mısın?
Evet, yerimde duramıyorum.
Evet arkadaşlar, İkra yerinde duramıyor resmen. Yani bence bu ilk olacak arkadaşlar. Kimse böyle bir şey yapmadı. Biz yapıyoruz. 24 saat boyunca mutfak kilerinde kalıyoruz.
Evet.
Şimdi
Dakikam kaç lira? Ay. <laughs>
belirli bir dakikan olacak, tamam mı? Bu dakika içinde belirli bir süre olacak. Kendine malzeme alacaksın burada yaşamak için. Ki görüyorsunuz yani burada yaşamak da zor ve buz gibi arkadaşlar burası.
Evet.
Yani balkonda olduğu için kiler buz gibi. Şimdi İkracığım senin odana gidiyoruz ve bu küçücük kilerde tam 24 saat yaşaman için bir şeyler alacaksın kendine, tamam mı?
Bu arada kaç dakikam var?
Kaç dakikan var? Söyleyeyim. 2 dakikan var. Evet.
Ya.
Böyle zor bir yerde kısa bir süre olması lazım. Çünkü en zor görev bu görev. Evet arkadaşlar, o zaman şimdi biz İkra'nın odasına geçelim.
Geçelim.
İkra'cığım hazırsan süreni başlattım. Evet arkadaşlar başladı başladı.
Başladı mı?
Çabuk çabuk çabuk. Son 30 saniye İkra'cığım.
Ne?
Evet arkadaşlar yani böyle. Evet.
Şu Barbie'lerden alalım.
Son 20 saniyen kaldı. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Eller yukarı. Evet arkadaşlar, İkra'nın 2 dakikası doldu. Bakalım İkra bu neler almışsın sen böyle, bir bakalım tek tek. Arkadaşlar 2 tane Barbie bebek görüyoruz. Bir tane tavşancık gördük. 2 tane küçük Barbie, bir tane taç almış. Bir tane hikaye kitabı var. Burada atıştırmalıklar almış kendine. Kalemliğini gördük. Bir atıştırmalık daha var. Küçük bebeklerini almış. Tabletini almış. Ve burada küçük patron bebeklerini, müdürlerini almış.
Bir de eti puf.
Bir eti puf, bir de yastık almış.
Bir de bilezik.
Tamam o zaman hadi bunları alalım. Geri hemen kilere geçelim.
Evet.
Arkadaşlar şu an mutfak kilerine geldik ve kurallardan birini söylemeyi unuttum İkracığım. Buradaki hiçbir şeye dokunamazsın. Bunlar sadece görüntü olacak senin için.
Aa, bir suyu unut.
Suyu unuttun. Abi bir gün boyunca su içmeyeceksin o zaman. Ha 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 arkadaşlar. <laughs> Suyu gerçekten unuttum.
İki tane hakkım olsa ihtiyaç için.
Arkadaşlar bakın gitmiş. Yani boş beleş şeyler almış.
Bebek almış, suyu unutmuş. Her neyse artık bakarız. Şimdi dizelim bunları güzelce, bir diz bakalım.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, İkra dizmiş. İkracığım burada sesimiz de yankılanıyor arkadaşlar. Şöyle bulunduğumuz yer gerçekten böyle çok küçük bir yer. Evet şimdi yani ben bile şöyle daracık alanda çekim yapmak zorunda kalıyorum arkadaşlar.
Evet, ben bunları çıkartacağım. Ayağım çok sıcak oldu.
Ama üşür İkracığım, ayağın üşüyebilir.
Evet, üşüyebilir mi? Ben şu an ayağım sıcak oldu. Ekstradan da bak ayağımdaki şeyi aldım.
Vay, zorluk üstüne zorluk çıkartıyor. Bunu sonra giyersin çünkü bu olmazsa hasta olabilirsin. Evet şimdi evini kurdu arkadaşlar İkra. Şöyle şuraya bebeklerini yerleştirdi, görüyoruz.
Arkadaşlar bunu niye aldım biliyor musunuz? Popit patlatmak için.
Popitli kalemliğini de almış arkadaşlar. Öyle canı sıkılınca popit patlatıyor gördüğünüz gibi. Kalemi falan da var. Şimdi evine geldin.
Evet.
Tamam, süren de başladı. Şimdi ilk olarak ne yapacaksın?
İlk olarak ilk bir tanıtayım size.
Evini mi tanıtacaksın?
Evet.
Tabii tamam, çok güzel olur. Biz de bir tanıyalım detaylıca.
Şöyle arkadaşlar oyuncak bilezik var ve bana birazcık büyük oluyor.
Evet, oyuncak bileziğin var burada.
Buraya koyuyorum. Arkadaşlar diğer videomuzda Barbie bebek ve küçük bebek videomuz var. Onu da izlemeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar, o videoda da bunları tanımışsınızdır, görmüşsünüzdür belki. O videodan geliyorlar.
<laughs> Küçük <laughs> bir tane kitabımız var arkadaşlar. Masal Ormanı'nın incisi.
Masal Ormanı'nın incisini de okuyacakmış arkadaşlar. Bu da İkra'nın kitabı. Başka ne var?
Tokan var.
Tokan var. Tabii. Toka üstüne toka almış. Al arkadaş, ben burada yıkılacağım <laughs> galiba. Yani bakar mısınız şöyle şuradan üstüme bir şeyler devrilecek benim. <laughs> Vallahi ölmesek iyi diyorum. Her neyse şimdi.
Böyle bir tane atıştırmalık aldım.
Atıştırmalığını da almışsın. Tamam.
Küçük çikolatalar, bebek, tablet, yastık.
Hayatta kalmak için her şeyin yerinde ben diyorum. Tamam.
Evet.
O zaman İkracığım şimdi birazcık tablet oyna. Yavaş yavaş alış böyle evine.
Aynen. Arkadaşlar şimdi tokamak oynamaya karar verdim. İçinizden bu oyunu oynayanlar var mı? Çok güzel bir oyun.
Toka boka ne İkra estağfurullah. Nasıl bir isim? Toka moka mı? Bakabilir miyiz?
Şu.
Evet arkadaş, Toka Dünyası şu oyunmuş.
Evet arkadaşlar, yeterince oynadım. Biraz karnım acıktı. Yemek yiyeyim bari.
Birazcık atıştırmalık yeme vakti geldi. İkra canım çok çekti, bana da verir misin bir tane ya? Aa, arkadaşlar bana kokoslar verdi en sevdiğimden.
Bunu da al.
Ondan biri vay arkadaşlar, İkra bugün cömertliği tuttu İkra'nın. Normalde hiçbir abur cuburunu benimle paylaşmıyor desem yalan olur, paylaşıyor paylaşıyor, şaka.
Arkadaşlar şu minicik çikolatayla karnımı doyurdum. Evet arkadaşlar, şimdi biraz kitap okuyacağım.
<laughs> Kitap okuyacakmış arkadaşlar İkra.
Bu kadar kitap okumak yeter.
Evet arkadaşlar, şimdi İkra kitabını da okudu ve arkadaşlar saate bakıyorum. Saat bayağı geç olmuş. İkracığım ben gitme vaktim geldi artık, sen burada artık yatarsın. 24 saatini doldurursun. Artık ben gidiyorum.
Geri geleceğim mi?
Ya birazdan geri gelirim, tamam mı? Ben şimdi gidiyorum. Hadi bakalım sen ne yapıyorsan yap. Evet, şöyle çıkalım arkadaşlar, şöyle şuradan. Hadi sana keyifli 24 saatler dilerim.
Sana da.
Bay bay.
Bay bay.
Evet arkadaşlar, şimdi biraz süre geçti. Bakalım İkra ne yapıyor arkadaşlar. Yine almış eline tableti, YouTube'a girmiş video izliyor arkadaş. İkracığım keyifler nasıl abicim? Keyifler nasıl bakalım?
İyi arkadaşlar, İkra'nın video evini izliyorum.
Arkadaşlar kendi kanalını izliyor İkra. <laughs> Evet. İkracığım 24 saatin sonlarına doğru gelmek üzereyiz. Şimdi yatacaksın, zaten sabah olacak. O zaman ben gideceğim, zaten sen burada kalacaksın. Videoyu kapatmak için geldim. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadardı. İkra uzun bir süre gördüğünüz gibi mutfak kilerinde kaldı ve kalmaya devam edecek. Ben videoyu kapatıyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.